Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi T V'den saygılar, selamlar, hürmetler sunuyorum. Yekdâhi T V sayfasına abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim sesini de açmayı unutmanızı istemiyorum. Bazen unutuluyor. Gönderdiğim videolardan birçok arkadaşlar haberdar olamıyor. Konunun gerçeğine gelelim. Bin kişiyi henüz daha toplayamadım. Her nedense bilemiyorum ama fark da etmiyor. Fakat e, binden, iki binlerden fazla ekran arkasında paylaşımlarımı görenlerin var olduğunu biliyorum. Bundan benim şüphem yok, sizin de olmasın. Bugün her taraf ne kokuyor? Sapsaman kokuyor. Çünkü nedenine gelince gerçekten ekinler artık biçilmeye başlandı. Bugün biçerler tarlaya girdi. Remorklu koca koca kamyonlar tarlaya girdi. Onun önünde traktörler tarlaya girdi. Ee, beş altı tarlayı biçilirken bugün gördüm. Ama birisini yarımında, birisinde <laughs> yeni başlarken biçime yakaladım. Öyle bir şansım oldu. Ben bu kokuyu çok seviyorum. Irgatlık kokusunu. Ee, tabii şimdiki ırgatlık eski ırgatlığa benzemiyor arkadaşlar. Her şey şipşak anında bitiyor. Bakalım izleyelim anında nasıl şipşak oluyormuş her şey. Evet, geliyor, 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 gelmekte olan geliyor. Hazır olun.
Tutturamadın. Biraz daha yanaş. Koçum benim. Ha? Ha kal öyle. Kal. Laf dinle biraz. Laf dinle. Dök. Aferin. Evet arkadaşlar, bu biçer farklı biçiyor. Biraz önceki ya da bir gün önceki izlediğiniz video gibi değil bu video. Bu biçer ekini biçerken sapını da ayırıyor, samanı da ayırıyor, e, deneleri de ayırıyor. Deneyi ambarın bir tarafına, samanı bir tarafına ayırıyor. Çünkü biçer biçim esnasında çalışırken bakın kesinlikle biçerin arkasında sap yok arkadaşlar. Tarlayı göstereyim size ben. Yakınlaştırayım. Yok. Şimdi tarlayı ikiye bölüyor biçer. Bayağı büyük tarla. Dönümünü bilmiyorum ama çok büyük. Şimdi önce bir sağdan gitti. Bir de soldan gitti. Yukarı başa gitti. Döndü.
Geri geldi, boşalttı ama şimdi tarlayı ortadan karşıya geçiyor. Yani şu karşıya geçiyor böyle. Nedenini anlamıyorum. Belki bunu e, biçer kullananlar anlar. Belki de ırgatlık yapanlar anlar. Şimdi görüyorsunuz koca kamyon geliyor. Kamyonun çekeri ve arka remorku doldu arkadaşlar. Şimdi boşaltmaya gidiyor. Tabii bir aynı zamanda da traktör, bilmiyorum doldu mu onu görmedim ama yukarı doğru o da tırmanmaya başladı. Belki onu da doldurdu. Ama şu kadar biçilen yerden traktörle kamyon dolar mı diyecektim. Kamyon park etti. Traktör de tekrardan yerini almaya çalışıyor. Herhalde dolduramadı şu kadar biçilen yer. Tozu dumana kattı gidiyor koçum. Gidiyor, gidiyor, gitmekte olan gidiyor. Gördüğünüz gibi toz dumana karıştı. Belki yarın, belki bir gün de bu gösterdiğim yer biçilecek. Bunlar e, hardal. Bununla ne yapıyorlar? Semt yapıyorlar. E, işte sarı hardal yapıyorlar etlerin üzerine sıkmak için. E, artı bundan zeytinyağı yapıyorlar. Yerde kalan, arda kalan oldu oldu. Rahat yer oldu. Yerde kalan, arda kalan sapından da e, araçlar için, görmüş olduğunuz bu araçlar için biyodizel yapıyorlar. Bakalım şimdi bu biçerciler daha neler yapacaklar hep birlikte göreceğiz.
Riecht mal gut. Mein Opa hat auch viel, viel Acker in der Türkei.
Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle. Hoşça kalıyorsunuz, dostça kalıyorsunuz. Ama nerede kalıyorsunuz? Yekdâhi T V'de kalıyorsunuz. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere güzel videolar paylaşmak istiyorum, istiyoruz. Ekiplerimizle beraber. Ee, bundan sonra artık ekip çalışıyoruz. Haberiniz olsun. Daha güzel videolar, daha güzel çekimler, daha güzel kam-